Evet, selamlar arkadaşlar. Keyifler nasıl? Birkaç gündür video yoktu çünkü testnetler buluyorsunuz ama yani ödüllü değil ya da ödüllüyse, yani gerçi çoğu ödüllüyüz ya da değiliz demez zaten ama ödüllü olmasa dahi testnetin kendi kötü vesaire diye ben de hani araştırıyorum, katılmıyorum. Katılmadıklarımın videosunu da çekmiyorum açıkçası. O yüzden testnetlerde bu ara bir şeylik var, durgunluk var. Oldukça yine video atarım yeni testnetlerle ilgili. Zaten katıldığımız projelerle ilgili de bir gelişme olursa biliyorsunuz onlarla ilgili de fikri takip videoları atıyorum zaten. Şimdi bu sefer hadi baştan olsun yine. Beğenin, abone olun, yorum yapın falan filan. Videoları uzun uzun izleyin. 4000 saati dolduralım vesaire vesaire. Şimdi geçelim. Zaten ekranda okumuşsunuzdur. Okumayanlar için ben bir hemen ufak bir bilgilendirme yapayım. Katılacağımız proje Entangle işte bilmem ne bilmem ne vesaire vesaire. Biliyorsunuz ben projeleri çok detaylı incelemiyorum. Neye bakıyorum? Hop, airdrop. Şimdi bu arkadaşlar airdrop vereceklerini söylemişler. Kendi tokenleri çıktığında ENTGL tokeninden airdrop ileriki bir tarihte atacaklarmış. İşte aktif user'lara, community'ye falan filan dağıtacağız diye buraya not yazmışlar adamlar zaten. Daha testnet'te zaten burada ödüllü yani herhalde ödüllüydü bunun karşılığı ya da işte paylaşım ya da neydi tam her neyse. Buna bakarsınız zaten burada da adam yazmış airdrop'u. Şimdi test edeceğimiz platform biraz karışık gibi görünüyor ama çok basit aslında. Çok da hızlı ve bitirebileceğiniz bir testnet. O yüzden hemen olaya geçelim. Şimdi öncelikle bu adamların şöyle bir doküman dosyası var. Bakın kendi doküman dosyası. Bunlar zaten testnet V1'de şu an, bir de V2'si olacakmış. Dolayısıyla V2'si de geldiğinde buradan takip edin. Hani bunun V2'sini çekmem, haberiniz olsun. V1'ini çekiyorum. Ondan sonra sık kullananlara ekleyin. Oradan kendiniz devam edin. Hatta bana airdrop'ları falan da çok sormayın arkadaşlar. Ben de sürekli her projenin airdrop'u geldi mi takip edemiyorum. Bunları kendiniz de tarayıcınıza listeleyin. Katıldıklarınızı not alın. Daha sonra girin kontrol edin. Discord, bakın Discord'ları var, Telegram'ları var falan filan. Bu tarz projelerin işte tokenleri çıktı mı, airdrop yaptı mı bunları oralardan öğrenmeye çalışın. Öğrenince hatta bana da geri dönüş yapın. YouTube'dan yazın deyin. Kardeş biz buna katılmıştık, bak ben alıyorum hadi. Sağ olasın sen de git al unutma falan deyin. Yani ben çünkü hepsini takip edemem biliyorsunuz. O yüzden hani ben size testnet'i gösteriyorum, sayfaları gösteriyorum, yapacakları gösteriyorum. Gerisi sizde, takibi, airdrop'u vesairesi. Ha, çok güzel bir airdrop olur, yüksek meblağ verir. O zaman illa videosunu yaparım zaten, duyarız. Şimdi bu adamların doküman dosyası burada. Önce dokümana geçmeden şunu da göstereyim. Neden gösterdiğimi de anlatacağım. Bakın community'ye baya baya yüksek bir %45'e yakın bir şey bırakmışlar, token bırakmışlar. Yani bir airdrop yaparsa iyi mi yapar, yapmaz mı? Gerçi bunları bilemeyiz ama o yüzden katılmakta fayda var. Ödüllü de olduğunu söylüyor adamların kendisi. Dolayısıyla yapalım dursun, zaten basit. Şimdi burada zaten şuraya geldiğinizde burada yapmanız gereken şeyleri tek tek anlatıyor arkadaşlar. Ben şimdi hızlıca size bunu videolu şekilde anlatayım. Anlamadığınız yerlerde kendiniz buradan tek tek bakar, devam edersiniz olaya. Şimdi site burası arkadaşlar. Geliyorsunuz yukarıdan. Mutlaka tekrar hatırlatıyorum, bu testnetlere katılırken yan cüzdanınız, fake cüzdanınız, işte içinde çok bakiyeniz olmayan bir cüzdanla yapın. Yoksa yarın öbür gün ağlarsınız, canınızı yakarlar. Bir tane testnet 3 kağıtçı çıkar, alır götürür paranızı falan filan. Yani aklınızda olsun. Bunları söylüyorum baştan. O yüzden ara ara aklıma geldikçe de testnetlere katılırken söylerim. Şimdi klasik yukarıdan MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Burada ben şu an başka bir MetaMask daha kullanıyorum zaten. Onu bağladım. Ben zaten testnet'in bazı işlemlerini yaptım. O yüzden size de göstermek için son bir tanesini bıraktım. Onu da birlikte yaparız diye. Şimdi geliyorsunuz buradan yukarıdan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Buradan Apply Testnet diyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Yapmanız gerekeni zaten burada yazıyor. İşte cüzdanı bağla vesaire. Şu mesaj var ya, bu mesajı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ya Facebook'unuzdan ya işte buradan ya Twitter'dan, ki herkeste Twitter vardır. Bu mesajı kopyalıyorsunuz. Twitter'dan mesaj olarak atıp attığınız mesajın linkini buraya gelip kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Sonra verify diyorsunuz. O zaten kontrol ediyor. Tweet'i attığınızı onaylıyor ve geçiyor. Daha sonra Discord tarafına geçiyorsunuz. Ben bunları yaptığım için şu an gösteremiyorum. Burada Discord'a katıl diye bir buton çıkıyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar, şu Discord butonuna. Sonra tak hemen adamların Discord kanalları açılıyor. Öncelikle tabii ben burada verify falan olduğum için siz de direkt bu sayfaya atacak arkadaşlar verification kısmına. Şurada bu become bilmem ne entangled falan yazıyor ya. Buna bir kere tıklayın. Şu altta da 3-5 tane şeye tıklayın. Size bu rolü atamış oluyor. Yani artık bunların işte rolünüz falan filan yazıyor. Hatta şurada göstereyim size de. Mesela şuraya bir de AS yazak. Zaten en son ben yazmışım. Tıkladığınızda bakın şurada size bir tag geliyor Entangler diye. Ama buna girip verify etmezseniz, yani buradan zaten alamazsanız testnet'e de katılmamış oluyorsunuz. Şimdi bunu yaptınız Discord'da, bitmedi. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Tokenleri alıyorsunuz. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Hemen onu da göstereyim. Buraya faucet token kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Verify diyorsunuz. Size bir bota yönlendiriyor. Mesaj geliyor Discord'unuzdan. O botu da gösterelim. Neredeydi lan o bot?
Ya da ben şuradan bir daha tıklayayım bakayım. Verify. Diyor ki bak sana DM'den mesaj attım. Kardeş ben botum diyor. Git oraya bak diyor. Gördüğünüz gibi geliyorsunuz buraya, diyor ki token'i istediğin işte MetaMask adresini buraya yaz diyor. Yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ben işte bu adresimi aldım. Ondan sonracıma oraya bütün tokenleri, bütün ağlardaki tokenleri göndermiş oluyor. Bu kadar yapacağınız işlemler bu kadar. Önce verification, sonra tokenleri alıyorsunuz. Şurada bir yerde daha şu community role'de bir tane daha şey vardı. Nerede almıştım lan ben? Bir yerde daha bir rol daha alınıyordu da çok önemi var mı bilmiyorum. Onu göstermeyeyim. Discord'u kendiniz, adamların Discord'unu keşfedersiniz. Mutlaka bu ikisini yapın. Şimdi bu ikisini yaptıktan sonra geri dönüyorum. Bu arada geri dönmeden önce şunu da göstereyim. Adamlar bunu herhalde bot yapmasınlar diye yapmışlar büyük ihtimalle. Burada da klasik anlatıyor zaten bakın. <clears throat> Git diyor işte bağlan diyor, sonra diyor MetaMask'tan onay ver diyor. İşte bu bizim desteklediğimiz ağlardan birine geç diyor. Sonra diyor işte git bir tweet at diyor. O tweet'i oraya yapıştır diyor. Linkini al bize kopyala, verify et diyor vesaire vesaire. Şimdi burada verify on Discord kısmında arkadaşlar demişler ki ben de zaten orada telefon numarası kayıtlıydı da. Zaten bakın burada da yapmanız gereken her şeyi anlatıyor. Buraya git diyor, tıkla diyor falan filan. Verify phone number. Şimdi Discord'unuzda bir telefon numarası kayıtlı değilse siz de büyük ihtimalle telefon numarası onayı isteyecek. Yani Discord'unuza bir telefon numarası tanımlamanız lazım. Aklınızda olsun. Benim Discord'umda var. 3-5 tane farklı numara, çakma Discord ve farklı numaralar var bende. Dolayısıyla mutlaka bu Discord'daki telefon numarasını doğrulama kısmını yapmanız gerekiyor. Bu güzel olmuş. En azından multilemeye, kasmaya çalışanlar için. Yine yapmak isteyen yapar. Benim de 5 tane Discord, 5 tane telefonu var. İstesem 5 hesapla katılırım ama gerek yok. En azından uğraştırıcı bir iş. Dolayısıyla Discord kısmında bunu da unutmayın. Yani telefon numaranızın olmasını istiyor. Haberiniz ola. Şimdi Discord'u da olayını da anlattık. Bu kısmı da anlattık. Nasıl katılabileceğinizle ilgili. Şimdi asıl zor olan kısma gelelim. Yani zor derken bizi uğraştıran kısmı. Şimdi en aşağıya doğru çekiyorum. Arkadaşlar bu adamların her bir ağ için kendi adresleri var. Bunların her birini MetaMask'a eklemeniz gerekiyor. MetaMask'a nasıl ağ ekliyorduk? Neredeydi lan bu ayarlar? Şu ağlar. Bakın ağlar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ben ekledim adamların testnetlerini. Başlarına hepsinin Entangle, ETH, işte BSC, Optimism, AVAX, Arbitrum, Fantom, bir de bu da Matic. Kaç tane? 2, 4, 6, 7 tane ağ destekliyor bu adamlar. Ama her birinin ağını ayrı ayrı eklemeniz gerekiyor. Bunları da nereden ekleyeceğiz kardeş derseniz dediğim gibi şuradan ağlar kısmına geliyorsunuz.
Şu yukarıdan A ekleye tıklayıp buralara şu adamların yazdığı, nerede o sayfa? Bakın buradan başlıyor. İlk diyor tehdit, bunu ekle diyor. Burada network adını dediğim gibi siz kendinize göre yazabilirsiniz. Ben kafam karışmasın diye açıkçası MetaMask'ta onların başına da şeyi koydum. Nerede? Entangle diye işte hani koydum başına. Öyle de yazabilirsiniz. Yoksa o name kısmının çok önemi yok. Öf, kafa karıştırma sen. URL kısmını bunu yazıyorsunuz. ID'ye bunu, işte sembol kısmına bunu yazıyorsunuz. Şuradan da gösterelim. URL, zincir adı, ID kısmı, blok kısmı boş olacak. Orayı kaydettiğin geçin zaten. Sonra eklemiş oluyor. Bunların 7'sini birden eklemeniz lazım. Buradan gelip ben bu sayfaya dediğim gibi linkini koyacağım. Buradan hepsinin tek tek zaten şeyi var. Ayarları var, eklersiniz. Şimdi bunu da yaptınız. Zaten işin en zor kısmını da yapmış oldunuz. Bunları tek tek eklemek bir 10-15 dakika alıyor. Uğraştırıyor açıkçası. Niye böyle saçma bir şey yapmışlar onu da bilmiyorum ama her neyse yapmış adamlar, çok önemli değil. Para vereceklerse 10-15 dakika sorun olmaz. Geldiniz, hepsini eklediniz. Şimdi burada yapmanız gereken arkadaşlar, şurada bakın o eklediğiniz 7 tane ağın hepsi burada. Ben sırayla yaptım zaten. Arbitrum, Avalanche falan. Bir tek Optimism'i galiba bıraktım en sona. Onu sizle birlikte yaparım diye. Fakat buradan tıkladığınızda ağı otomatik gidip orijinal Arbitrum ağını alıyor. O yüzden mutlaka şöyle yapacaksınız. Mesela ilk Arbitrum'u yapacaksınız. Gelin o ağı da eklediniz ya, MetaMask'ınızdan gelin en aşağıya eklediğiniz ağın Arbitrum olanını bulun. Mesela Optimism BSC demişiz. AVAX. Şu Arbit demişim. Ben anlıyorum Arbit olduğunu, Arbitrum. Geliyorum buraya, Arbitrum'u seçiyorum. Bakın burası Arbitrum'a döndü. Ama siz buradan tıklarsanız mesela Avalanche'a tıklayayım. Bakın bu kendi başka yere atıyor. Yani orijinal Avalanche ağına atıyor. O zaten test ağı değil. O yüzden manasız, orayı yapamamışlar. Hatalı belli ki. Kendiniz manuel adresleri alın. Arbitrum'u aldım. Örneğin ben bir tane yaptığımı göstereyim. Burada arkadaşlar 2, 4, 6 tane parite var. Bunların her birine gelip içine işte USDC ekliyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra da bir kısmını çekmeniz gerekiyor. Bakın ben her birine yaptım. Burada 6 tane pariteden şey oldu. Zaten bunların hepsini şu Ethereum işte ya da USDC tokenlerini o faucet kanalı atıyor. Şunları siz oluşturuyorsunuz her biriniz buraya para ekleyerek. Şimdi ben yapmadığımdan devam edeyim. Ben bunların hepsini yaptım. Optimizmi yapmadım. Şimdi geleyim şuradan ağı Optimizm'i alayım. Neredesin? Evet, Matic'mişsin sen. Gel bakayım Optimizm. Evet, bakın geldim. Şu an o tokenlerin hiçbiri bakın bunda yapılmamış gözüküyor. Şimdi geldim. Bakın bu da otomatik burayı zaten Optimizm'i aldı. Şimdi geliyorum. Select diyorum.
Bakın 100 tane zaten USDC göndermiş bana. Ben bunu 6 tane parite ver. Her birine 10'ar tane. Önce bir approve diyorsunuz. Bir onay vereceksiniz. Ne kadar harcayayım kardeş diyor. Zaten test olduğu için onaylıyorum, geçiyorum. Şimdi önce bir onayı verdiniz. Bir kere veriyorsunuz bunu, bir daha vermiyorsunuz. 10 tane ekle diyorum şimdi. 10 tane ekle dedim. Bakın gördüğünüz gibi onayla diyorum. Tık tık hemen bitti. Olay bu kadar basit. Ben önce şunlara bir ekliyorum. MetaMask'a gözüksünler diye. Şöyle bakın geliyorum. Her birini tek tek ekliyorum. Daha işlem yapmamış olsam da. Hani bileyim ne yapıp ne yapmadığımı diye dursunlar orada. Tokenler gözüksün. Gel ekle. Seni de ekle. Bunu işte en zor kısmı hızlı sistemleri, fakat her biri için ayrı ayrı yapmanız gerek. Her bir ağ için ayrı ayrı yapacaksınız. Ben şimdi ilkini yapmıştım. Gelelim ikincisine de 15 ekle, fark etmez. Gönder kardeş. Tamam, sen onu ekleye dur. Üçüncüye gel. 12 ekle. Bu sayıları ben öylesine, yani bir önemi yok. 10, 12, 15 falan istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Onu da ekle. Gördüğünüz gibi gerçi hızlı yapabiliyorsunuz. Buna da 20 ekle. O yapıyor hızlıca arkada, siz basmanıza, yani bir kere onaylayı buradan bastıktan sonra ekrana tıklayın, geçiyor zaten burası. Al sana da 14 olsun. 43 kaldı bakın elimde. Onayla. Sen de git. Hadi sana da son 15'te sana ekleyelim. Elimizde de son 10 tane falan kalıyor zaten. Gel bakalım. Onayla. Şimdi bakın MetaMask'ı açıyorum. Gördüğünüz gibi bunların hepsini hızlı hızlı tık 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 yaptı. Jetonları da zaten buradan eklediğim için bakın hepsi burada da gözüküyor. Gördüğünüz gibi 6 paritenin de hepsini eklemiş oldum. Buradan ne yapmamız lazım? Buradan gelip şuradan da bir kısmını geri almamız lazım. Maksimum diyorsa işte dedim, ikisini de geri al diyorum. Tabii önce approve istiyor. Bunu hepsi için vaktiniz varsa yapın. Vaktiniz hepsi için yoksa girin aradan birkaç tanesini seçip iade yapın. Bakın onayı verdim. Şimdi yaptığım işlemi zannetmeyin. Sonra sell'e mutlaka bir kere onaydan sonra basmanız lazım. Yani bu kadar basit. Hızlı hızlı yapabilirsiniz bunu. Yani yarım saatte bitirirsiniz. Ben dediğim gibi buradan hepsini tek tek yaptım. Daha sonra bu adamların Discord kanalında şurada bir yer var arkadaşlar. Nerede o? Testnet chat diye. Buraya insanlar işte ekran görüntüsü atmışlar. Bazısı işte, bakayım yazan olmuş mu lan hiç? Gerçi çok da ekran görüntüsü feedback bir tane atmış mesela. Ya atın dursun ya testnet, şuradaki testnet chat kanalına atın arkadaşlar. Cüzdanınızı yazın. Bir tane de ekran görüntüsü. Hem finalini de göstereyim. Şimdi geldiğinizde arkadaşlar şu kendi hesabınızı şuradan, nerede o? Profile tıkladığınızda bakın totalde yaptığınız tüm işlemler, bakın ben her paritede yaptım. Kaç sayfa olmuş lan? 15 sayfa olmuş. Her paritede gördüğünüz gibi eklediğim o dolarlar burada çıkıyor. Yani her parite derken her ağda eklediklerim. Totalde de ne kadar? 1956 Current balance diyor. O kadar eklemişim falan filan. Buradan bütün kendi eklediklerinizi de görebilirsiniz. Buradan bir ekran görüntüsü alırsınız. Bunlar yalnız şu mint, bizim mint dediklerimiz, yani para eklediklerimiz burn. Bakın bir tanesini iki bozmuştum. Ben daha bir tane bozdum. Şimdi diğer ağlardan da birer tane bozarım ki onda dursun burada. Aklınızda olsun. Burası da yani şu profil kısmını geldiğinizde buradan da bir ekran görüntüsü alıp işte ağamsınız, paşamsınız, kralsınız diye Discord'da yazarsınız. Bu testnet kanalına. Bunların yakında arkadaşlar V2'si de gelecek. Büyük ihtimalle bir yerde okumuştum. Yine bu burada bir yerde yazmışlardı V2 yakın zamanda gelecek diye, V2 testi. Bu V1 gördü. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle en üste geldiğimizde zaten kocaman yazmış adamlar. Testnet V1 Guide diyor. Büyük ihtimalle bunun altına Testnet 2 geldiğinde Guide 2 yapacaklar. Dolayısıyla artık bunun takibi, geri kalanı sizde. Bunu hatta siz takip edin. Airdrop'ları falan filan açıldığında haber edin. Kazandığımızda tekrar tokenomini roadmap, aha, şunu göstereyim özellikle. Ne zaman çıkar kardeş bunun airdrop'u derseniz burada yazmışlar arkadaşlar. Mainnet'e geçecekleri zaman işte 3. çeyrek, 4. çeyrek diyor. Yani sonbaharda ya da işte sonbahar, büyük ihtimalle sonbaharı bulur o, aralığı bulur. 2023'ün sonlarına doğru mainnet'e geçeceklermiş. Büyük ihtimalle mainnet'e geçtiklerinde de bu airdrop'tan kazandığımız tokenleri bize atarlar. Haberiniz olsun. <clears throat> Şimdiden bunu kontrol edeceğiniz tarihleri not alın kendinize. Başka da bu testnetle ilgili aktaracağım bir şey var mı? Vallahi başka da bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi basit, bir tek uğraştırıcı biraz şey alarak her birini test etmek için biraz zaman alıyor. Onun dışında da başka bir şey yok. O halde ben kaçar. Güzel böyle airdrop garantili testnetler buldukça paylaşırım ya da kaliteli testnetler buldukça paylaşırım. Siz de bakarsınız. Vakit ayıran kazanır arkadaşlar bu işlerden. Görüşmek üzere.